El ayak.
Değiştirdik kıyafetlerini. Su içirdik, biraz bir şeyler yedirdik.
Buna da şükürler olsun bacım ya sen.
Aynen aynen.
Binlerce şükür ya Rabbi ya.
Doğru.
Bacım çok aradım.
Çok düştüm.
Sabaha kadar aradık. Hepimiz 50-100 kişi varız.
Nefesim nefesim tüydi, nefesim tüydi.
Hayır.
Arkadaşın oraya çukur kazmış. Hendek kazmış, çukur kazmış. Oraya ot yolmuş. Onun üstünde yatmış, şunu üstüne örtmüş. Yoldan diyor gitmedim diyor. Yoldan gidersem köpek dalar diyor. Arka taraftan gittim diyor.
Bu yerinde işte oraya geçince her taraf tel yatıyor.
Arka taraftan şey var ya.
Tasarruf ettim deveyle yörük çocuğuyum ben. Arasını bilen de deredeydi. Karabuğan Rusça da deredeydi. Onların evliydi. Hem evde olurdum hem bir şey buraya gelmezdim.
Vay be. Zeytin toplayanlar mal mı güderlerdi orada?
Sağ ol. Sağ ol, öldü kava kava gitti.
Bu benim kız kardeşim, bacım. Dün öğlenden önce, öğlen namazından önce yatağını falan götürmüşler orada. Orada salmazlar iki yanına Alzheimer hastalığı var hafif.
Hmm.
Dün öğlenden bu yana.
Dün öğleden beri kayıptı.
Evet.
Peki nerede bulundu? Nasıl oldu? Biraz anlatır mısın?
Bunu işte Asat mı Asaf mı ne o, onlar geldi. Askerimiz geldi. Jandarma zaten bize 100 metre, 150 metre yakınımızda karakol. Biriktiler, Antalya'dan geldi. Epey aradılar sabaha kadar köpeğle. Olmadı. Sabahla tek tek böyle altışar kişi altışar kişi bölüşelim. Ormanları tarayarak gidelim dedik. Biz şuraya gidelim dedik. Yani batı tarafa gidelim. Kayalar var da kayanın batı tarafına gidelim dedik. Çünkü orası ev tarafı. Belki oraya gitmiş olabilir dedik. Tam yürüdük, hazırlandık. Yarımızı bölüşünce şeyi, yeri telefon geldi, bulundu diye. Dünya bizim oldu.
Kendisi.
İmdat diye bir çocuk var. Buradan, bizim oradan mahalleden de burada Seyit'te oturur. O buluk oraya gelmiş, tesadüf oraya yukarı çıkacağım derken bir bakmışım orada dikelirmiş. Orada işte soğuk, ortalık bayağı soğuktu gece yarıya doğru. Eliyle bir yer açmış, şöyle çukur bir yer açmış, oraya yatmış, ot varmış, ot basmış üstüne. Kendi üstünde şey var. Yani boynuna taktığı kefiye derler, eski ismi de ne bilmiyorum onun adını. Onun üstüne örtmüş öyle yatmış, kurtarmış canını. Yani sevinmek ne demek, uçtuk yani ya.
Evet, şu anda sağlık durumu nasıl?
Uçtuk. İyi maşallah, güzel. İyi. Allah razı olsun hepsinden. Devletimizden de Allah razı olsun, hükümetimizden de. Cenab-ı Allah'ım zeval vermesin o askerlerimize.
Nereden geliyormuş? Tepeden. <clears throat> Biz biraz önce gördük ama şey yapamamıştık.
Nereye oturuyor?
Ha, gel, gel anacığım gel. Gel.
Hastaneye götürüp bir muayene ettirmemiz Tarafa
Şey, komutanım nereye götürelim?
Gel.
bin. Bin bakalım gel.
Gel ben karşıya geçeyim şöyle.
Bir dakika.
Gel bakalım bu tarafa gel.
Dur. Şöyle gel sen.
Gel bakalım gel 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 gel.
Sen ben yardımcı olurum. Tamam.
Gel.
Tamam, başını öbür tarafa doğru uzat.
Gel bakalım teyze.
Gel ama nasıl?
Dur yukarı bas bakalım. Serik Hastanesi'ne tam yolu sen biliyor.
He? Yolu zaten biliyorum. Ben gelirim şey. Tamam.
Gel bakalım.
Cemil abi seriye mi gidiyor?
Dur tamam alacağım ben. Nereye gitsin abi?
Serik daha yakın.
Ya abi Serik'te de var ama çocuk tarafa git abi.
Abi Serik Hastanesi'ne var verelim lan.
En yakın neresi orası? Serik.
Hadi Cemil abi gidelim.
Ön taraftaki aracı binin abi.
Sen gel, sen gel.
Müsait.
Araba var.